İsrail'in Şam'daki İran konsolosluğuna yapılan saldırıyla ilgili bir haber paylaşalım. Üst düzey generallerin öldürülmesinin ardından bildiğiniz üzere Tahran'ın nasıl karşılık vereceği merak ediliyordu. İran'ın dini lideri Hamenei, İsrail tokadı yiyecek dedi. İsrail misilleme riskine karşı tabii ki alarmda. Hava savunma sistemini güçlendiriyor İsrail. Şimdi sınır ötesi operasyonda İran'ın adını sık sık andık ama İlyas Bey, sizi böyle almak isterim. Hani İran'ın kendi içinde de meseleler çok da durgun deniz değil tabii ki. Ve İsrail kendine yeni bir cephe mi açtı acaba? Böyle bir şeye yeltendi mi mesela? Ne dersiniz?
Şimdi
Nasıl bir hamle gelir İran'dan? İsrail gelirse buna nasıl karşılık verir?
konuşmama önce şöyle başlamak istiyorum.
<coughs> Buyurun.
İran bu bölgede koca bir balondan ibarettir.
İran.
İran. Çünkü İran 1979 devriminden beri İsrail'e atar, tutar, Amerika'ya bağırır, dünyaya seslenir ama hiçbir zaman İran birebir savaşa girmez. Bunu daha anlatacağım konunun başından bunu manşet olarak atalım. İran'ın bildiği tek savaşma yolu vekalet savaşıdır. Hizbullah gibi, Haşdi Şabi gibi örgütlere doğrudan hükmettiği veya dolaylı hükmettiği örgütler üzerinden bölgede değişik operasyonlara imza atar. O yüzden İran'dan İsrail'le savaşa girmesini kesinlikle beklemiyorum. Bir daha söylüyorum, İran devleti koca bir balondur. İran eski Pers kültüründen gelen de bir yapısı vardır İran'ın. Yani gerçekten savaşmak zorunda kalmadan savaşa girmez. O vekalet savaşı götürür. Şii mezhebi üzerinden bütün bölgede vekalet savaşlarıyla bu işi götürüyor. Önce bunu bir vurgulayalım. Şimdi İsrail'in Amerika'dan doğrudan veto yemesinin biraz evvel anlattık. Bardağı taşıran damla Şam saldırısı oldu. Çünkü uluslararası hukukta bir devletin büyükelçiliği ve konsolosluğu o devletin kendi toprakları gibidir. Ve biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak örneğin bizim ülkemizde başka ülkelerin büyükelçilikleri ve konsoloslukları varsa bunların güvenliğinden biz sorumluyuz. Şimdi eğer siz bugün gidip Türkiye'deki Amerikan Büyükelçiliğine saldırırsanız Amerika Birleşik Devletleri'ne saldırmış olursunuz. Ve Türkiye olarak biz sorumlu oluruz. Çünkü korumakla mükellef olduğumuz bize emanet edilmiş büyükelçiliği ve konsolosluğu koruyamamış oluruz. Şimdi İsrail insan hakları adına hiçbir kural tanımadığı gibi uluslararası hukuk adına da hiçbir kural tanımıyor. Zaten söylüyoruz yani her zaman İsrail bir devlet değil, bir terör devleti. Yani İsrail bir terör örgütü gibi hareket ediyor. Bir devlet gibi hareket etmiyor. Ve ne yaptı burada bakın? Kendi ayağına sıktı. Çünkü gitti Şam'da İsrail, İran Büyükelçiliği'nin bahçesindeki konsolosluk binasını vurdu. Burada olayların şöyle geliştiğini tahmin ediyorum ben. İran ordusunun generallerinin toplantı yaptığı bir toplantı haberi geliyor. Haberi gelir gelmez hemen o anda anlık bir istihbarat ve anlık bir operasyon yapılıyor düşünülmeden. Ama büyükelçilik vurulduktan sonra birimiz güvende değiliz. Çünkü eğer siz bir kere büyükelçilikleri vurmaya başlarsanız, İsrail olarak söylüyorum, Sizin büyükelçilikleriniz de dünyada hiçbir yerde güvende olmaz. Bu çok büyük tedirginlik oluşturdu. AMERİKA Birleşik Devletleri'nin mesajlarına dikkat edin. Bu saldırıdan sonra netleşti. Hani ondan önce bence telefon diplomasisi vardı. Yani yapma Netanyahu, tamam artık süreyi kullandın. Bu şekilde kapalı devre, ama bu saldırıdan sonra AMERİKA artık açık açık.
Ne oldu yani, İsrail'in zapt edilemediğini mi anladılar bu saldırıyla birlikte?
Tabii çünkü radikal İslam terör örgütleri diye adlandırılan DAEŞ'inden tutun İslami Cihadına ve işte Hamas'ına kadar bütün örgütler için artık AMERİKA Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in büyükelçiliğinin bulunduğu bütün coğrafya saldırı alanı haline dönüşür. Buna Amerika'nın bir tavır koyması gerekirdi. Uluslararası hukukun bir tavır koyması gerekirdi. O yüzden buraya koydu. Şimdi dolayısıyla bu saldırı bardağı taşıran bir damla haline dönüştü. Bir de biraz evvel söyledim, biraz evvel anlatmıştık. İran'ın Kuzey Irak'taki operasyona engel olmayacağı kanaatindeyim ben. Onu da hani konumuz İran'a geçmişken anlatayım. Biraz evvel anlatmıştık, demiştik ki şu bölgede PKK operasyonları yapılacak. Ama şuydu, Hindistan'dan gelen ticaret yollarının Hürmüz Boğazı'ndan geçerek Basra Körfezi'ne gelmesi, Basra Körfezi'nden Irak'ı güney-kuzey istikametinde geçerek Türkiye üzerinden Avrupa'ya geçmesiydi. Bu bizim bahsetmiş olduğumuz bu ticaret yollarının açılan bu yollardan İran'da istifade edecek. Çünkü Hürmüz Boğazı ve Basra Körfezi'ni kullanacaksanız İran'da buradan istifade edecek. Dolayısıyla ben Kuzey Irak'taki operasyonlara İran'la anlaşılmış olduğunu düşünüyorum ya da en azından anlaşılacağını düşünüyorum. Bir operasyon yapılacaksa İran'ın burada çok ciddi bir sorun çıkaracağını düşünmüyorum.
Size oturtmadan hani vekil güçlerden bahsettiniz ya, onunla ilgili hazırladığımız bir haritamız da var. Arkadaşlarım şimdi ekranı taşısın. Bunu da belki harita üzerinde anlatmak istersiniz. Hani İran hiçbir zaman doğrudan saldırmaz dediniz biraz önce.
Evet. Zaten İran bir yandan Afganistan ve Pakistan sınırıyla uğraşıyor. Daha önce de biliyorsunuz bir füze atma şeklinde orada operasyonlar yapmıştı. Irak'ta Haşdi Şabi üzerinden Mete Bey de anlattı. Tamamen Şii unsurlar üzerinden hareket ediyor ama Haşdi Şabi Şiilerden oluşmuyor. Ana unsuru onlardan oluşuyor. Suriye'de de Esad'la beraber hareket ettiği için İran'ın doğrudan bir etkisi değil de dolaylı bir etkisi Suriye'de etmek gerekir diye düşünüyorum. Bir iki nokta eklemek istiyorum.
Göre. Buyurun tabii ki.
Şimdi öldürülen kişi Muhammed Zahidi. Bu kişi Kasım Süleymani'nin yerine gelen kişi. Şimdi Kasım Süleymani ve Muhammed Zahidi gibi komutanlar sıradan komutanlar değil. Bunlar çok özel, İran ordusu için çok özel isimlerden bahsediyor. Zaten Kasım Süleymani'nin öldürülmesi, şehit edilmesinin üzerine İran zaten çılgına dönmüştü ve bunun intikamını almak için fırsat kollamıştı. Muhammed Zahidi meselesi de böyle. Mete Bey'in dediğine katılıyorum. Yarın cuma namazından sonra büyük eylemler olacaktır. Ama misilleme için bu kadar hızlı hareket edecekler mi emin değilim. Yani İran daha özel bir şey planlayacaktır.
Nasıl bir şey?
Yani çünkü Muhammed Zahidi basit bir isim değil. Bu, tabii daha büyük çaplı bir şey hesaplayacaktır, yapacaktır.
Daha büyük çaplı bir şey.
Dolayısıyla ben bunu 48 saat içinde yapabileceklerini düşünmüyorum. Burada biraz Mete Bey'den ayrılıyorum ama Diğer dediklerine aynen katılıyorum. Şimdi
Ama yine İran bir şey yapacaktır derken vekiller üzerinden mi, doğrudan kendisi mi?
hayır, İran hiçbir zaman doğrudan bir şey yapmaz, yapamaz.
Eş zamanlı, eş zamanlı yapar.
Bunu bir daha tekrar etmek istiyorum. Bir ülke İran'a saldırırsa İran savaşır. Çünkü İran köklü bir devlet. Ama İran hiçbir zaman doğrudan gelip sizinle yani herhangi bir ülkeyle savaşmaz. Vekalet savaşları üzerinden bu işi götürür. Bu 1979 İran için anlatıyorum ben bunu. Yoksa tarihteki İran'dan bahsetmiyorum. 79 sonrası şu anda mevcut olan İran İslam Devleti politikalarından bahsediyor. Şimdi misilleme olacaktır. Orta Doğu'nun maalesef kaçınılmaz bir kültürüdür, intikam kültürü. Maalesef derken şöyle yeri var, yani tabii ki bir devletsiniz. Bunun karşılığında vermeniz lazım. Bir misilleme olacaktır. Ben bu misillemenin büyükelçilik ve konsolosluk üzerinden olacağını düşünmüyorum. Çünkü İran'ın böyle bir Pandora kutusu açacağını düşünmüyorum. Yani bu İran'a kötü dönecektir. İran, İsrail mevzilerine ya da İsrail'in kritik noktalarına bir misilleme yapacağı kesin. Ayrıca şu bilgiyi de vereyim, bu da önemli. Dün, bir önceki gün oldu artık. Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın İran'la telefon bağlantısı kuruyor. Ve İran Dışişleri Bakanlığı'na diyor ki, bu Amerikan medyasında yayınlanan bir haber. Bu çok özel bir şey çünkü Amerika İran Dışişleri Bakanlığı'nı kolay kolay muhatap almaz. Arıyor ve diyor ki Şam'daki saldırıyla Amerika Birleşik Devletleri olarak bizim bir alakamız yok, bilgimiz de yok. Biz olay olduktan sonra bilgi aldık, şu anda bilgi topluyor. Bu çok önemli bir haber. Çünkü burada Amerika Birleşik Devletleri yine İsrail'i tabiri caizse offside'a düşürmüş oluyor ve biz haberimiz yok. Bu tamamen İsrail'e özel. Yani bunun cevabı, cümlenin devamı şöyle gelir bunun. Bir misilleme yapacaksanız bizi bu işe bulaştırmayın demektir.
Yalnızsın, başının çaresine bak.
Evet.
Teşekkür ediyorum. NATO toplantısıyla devam edelim. <clears throat>